Şu an için. İlerledikçe bu radar ve uydu görüntülerini takip ederek konvektif bir hareket olduğundan dolayı tekrar ben sizi bilgilendireceğim. Hani bu dönüşe göre ve rüzgarın yönüne göre artabilir, biraz daha da azalabilir. Deniz üzerinde bırakabilir.
Anladım.
Biliyorsunuz geçen sefer daha kuvvetli bir dönüş beklemiştik. Daha kuvvetli bir yağış alacaktık aslında. Fakat rüzgar yön değiştirmesiyle deniz üzerine çekilerek orada bıraktı aslında. Ama takip ettikçe dediğim gibi radar ve uydu görüntülerini takip ettikçe ben sizlere tekrar bilgilendireceğim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Allah kolaylık versin.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de kolaylar, hayırlı bir bayramlar diliyorum.
Sağ ol. Sağ olun size de.
Saygılar sunuyorum.
Biz kayıp ailemizin yanındayız. Hem onları bilgilendirmek adına bir genel bilgi verirsen yapılan çalışmalar nedir?
Onu 7'ye çıkarttık Sayın Bakanım. Bugün sabahtan itibaren efendim bütün STK'larla birlikte tekrar yoğun bir şekilde arama faaliyetleri devam etmekte efendim.
Allah kolaylık versin. Yarın öğleden sonra da yağış bekleniyor.
Evet efendim, evet.
Yani bugün en azından böyle kritik yerlere yoğunlaşırsak yani yarın öğleden sonra yağmur yağdığı zaman belki ulaşamayacağımız yerler olabilir.
Meteorolojinin bilgileri aldık efendim. Baş üstüne Sayın Bakanım.
Siz zaten onu muhakkak dikkate alıyorsunuzdur.
Evet, evet efendim. Evet efendim, evet buyurduğunuz gibi Sayın Bakanım.
İnşallah. Allah kolaylık versin. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı amca?
Sağ olun efendim.
Merak ettiğiniz anneciğim, sormak istediğiniz arama işlemlerini yürüten arkadaşların en başındaki
He.
Ben çocuğum istiyorum yani şeyini.
arkadaşımız bu.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Annemiz konuşuyor oldu mu çocuğum istiyorum diye Önder.
Allah'tan, bu Allah'tan geldi.
Teyzeciğim, ellerinizden öpüyorum teyzeciğim.
Kendi kendine oldu gitti.
Ellerinizden öpüyorum. İnşallah efendim en yakın zamanda Rabbim nasip eder haber veririz efendim zaten
Sağ ol. İşin rast gelsin.
İnşallah.
sizlere, bütün ailemize efendim. Allah sabırlar versin.
Amin.
Bayram vesilesiyle ellerinizden öpüyorum teyzeciğim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Önder Bey.
Emirlerinizi bekleriz efendim. Biz ekiplerimizle hemen efendim sahaya iniyoruz.
Sağ olun. Kolay gelsin. Ekip sayısı da arttırıldı. Yani hem sahil güvenlikte hem jandarmada arama kurtarma köpeklerimizde inşallah Allah'tan ümit kesilmez.
328'e çıkmışız elhamdülillah.
En yakın zamanda ulaşacağız. Sizin bizden bir isteğiniz var mı?
Sağlığınız, istediğimiz bir şey yok.
Böyle geri geliyorsunuz bize yeter. Acımızı paylaşıyorsunuz.
İnşallah Rabbimden bakanımın dediği gibi ümit kesilmez. Biz büyük bir umutla arıyoruz.
Tekrar bayramınız mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun.
Tekrar bayramımız mübarek.
Hepiniz. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Ha, Rize'de mi?
Gidecek yani buradan. O anda da zaten yol kapalıydı. Girecek. Belediyenin kepçesiyle gidiyor.
Evet. Öyle mi? Aldınız mı? Aa, bunu da al.
Al kardeşin oynar gel.
Ha, hadi bakalım. Al bakalım. Al.
Sırayla.
Gel oğlum gel al gel.
Al. Kardeş misiniz siz?
Evet gel.
He?
Yusuf Eymen teşekkür yap, tamam mı?
Hadi al bakalım.
Teşekkür yapar mısın?
Bebek, bebek, bebek.